Biraz önce
Ay Yıldızlı ekip Türkiye Futbol Federasyonu Hasan Doğan Kamp ve Eğitim Tesislerinde Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim yönetiminde yapılan antrenmanda ısınma ve koordinasyon çalışmasının ardından iki jokerli dar alan oyunu oynadı. Milliler bu çalışmanın ardından kaleye dönük şut çalışması yaptı. Sınırlı alanda yapılan taktik çalışmayı takiben rejenerasyon koşusu ve germe ile antrenman sona erdi. Dün akşam kulüp takımlarıyla müsabaka oynayan futbolcular antrenman öncesinde yapılan fotoğraf çekimi için sahaya geldi. Ardından da tesis içinde kendileri için hazırlanan fitness, havuz ve saunadan oluşan rejenerasyon programını uyguladı. Tedavisine devam edilen Burak Yılmaz ise takımdan ayrı olarak fizyoterapist eşliğinde çalıştı. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Başkan Vekili Servet Yardımcı ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Ali Dürüst yaklaşık 1,5 saat süren çalışmanın büyük bölümünü izledi. Öte yandan çalışma öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan milli futbolcu Olcay Şahan, iki maçı da kazanarak en iyi üçüncü olup yolumuza devam etmek istiyoruz dedi.
İki tane çok önemli virajımız var. İki maçtan 6 puan alıp rakiplerin puan kaybedip kaybetmemesi umurumuzda değil. 6 puan alıp inşallah en iyi üçüncü olarak devam etmek istiyoruz.
Çalışmanın sonunda Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim yanına çağırdığı basın mensuplarıyla beraber fotoğraf çektirdi. A milli takım akşam saat 18'de Türkiye Futbol Federasyonu Hasan Doğan Kamp ve Eğitim Tesislerinde basına kapalı olarak yapılacak antrenmanla hazırlıklarını sürdürecek.
İnşallah yarın biz maç maç düşündüğümüz için öncelikle bizim için önemli olan yarınki maç. 3 puandan başka bir şey de düşünmüyoruz yarın için. Van Persie'nin açıklamalarını da duymamazlıktan geliyoruz.
Yani dediği gibi biz kendimize bakmalıyız zaten. Çok da fazla konuşulmadı. Şu an önde olan biziz. Geriden takip eden onlar. Böyle bir açıklama yapması kendine bağlar diye düşünüyorum.
İnsanlar fırsatların gelmesini bekler. Fırsatlar da insanın gelmesini. İnsanlar bekler, fırsatlar bekler. En sonunda kazanan hep mazeret olur. O yüzden hiçbir mazeret kabul etmediğimi, iki maçta 4 puan almanın bizi götürdüğünü, fırsatsa buyurun, fırsat size. Çünkü bir hatırlayın arkadaşlar, Çek maçından sonra 1 puan aldık Letonya'dan. Oradan buraya geldik biz. Birçok mücadele verdik. Bu takım Sırat köprülerinden geçti. Demin de zaten ikisini söyledim. Mağlup olsak turnuva dışı kalmıştık. Dünya Kupası'na hazırlanıyorduk. Dolayısıyla bir mazeret kabul edemem bundan sonra.
Kazakistan'la Hollanda'nın sizin maçınızdan önce oynanıyor olmasını büyük bir avantaj olarak değerlendiriyor musunuz?
Bu seviyelerde ben bunların çok fazla önem taşıdığını düşünmüyorum. Yani Aynı anda yani şu mu demek oluyor? Maçtan haber alacak bir takım, ona göre hücum, ona göre defans mı oynayacak veyahut. Tabii Hollanda hocasının maili kritik. Ancak polemik noktasına gelirse ki hiç istemem. Yani konu uzar. O yüzden çok fazla bir şey konuda söylemek istemiyorum. Gereğini zaten Hollanda basını da yaptı. Bizim basınımız da var. Ancak şöyle yaklaşabilirim. Bizim seviyelerde çok rastlanan bir şey değil. Yani bu seviyelerde çok sık rastlanan bir şey değil, yadırganan bir şey.
Terör saldırısı sonrası bugün hayatını kaybeden vatandaşlarımız için ve milletimiz için saygı duruşu Prag'da Letna Stadında. Atkinson düdüğünü çalıyor ve karşılaşma başlıyor. Hakan Balta'dan Caner şimdi savunmanın arkasına. Cenk, bayrak kalkıyor Cenk Tosun'a. Cenk yardımcı hakeme baktı. Cenk'in topu ayağına almasını bekledi. Burada da kritikmiş bu pozisyon. Dočkal. Sağda Kadeřábek bindirdi. Orta penaltı noktasına doğru kafa. Neyse ki çok kötü bir vuruş. Ceza alanı içi dışarıya. Skalak. Sarı mı çıkacak, kırmızı mı? Sarı kart çıktı. Novak ve penaltı kazanıyor milli takımımız. Serdar Aziz savunmanın arkasına sarktı. Geliyor Selçuk İnan geliyor. Selçuk geliyor, gol de geliyor. Selçuk'la 1-0 öne geçiyoruz Prag'da. O milli takımımız sevgili izleyiciler. İşte bir Fenerbahçe ile Trabzonspor forması giymiş gurbetçimiz Selçuk İnan'ın penaltı golünden sonra sarılıyorlar Prag'da tribünde. Volkan, Volkan Şen, Volkan dışarıya. İşte Letna Stadındaki Türk taraftarlar sevgili izleyiciler.
Arda Turan Volkan'ı kesiyor. Bir çalım içeri doğru. Arda, Arda savunmanın arkasına doğru. Gol pozisyonu ve gol! Gol, gol, gol! Hakan Çalhanoğlu. Milli takımımız rahatlıyor Prag'da sevgili izleyiciler. Hakan Çalhanoğlu. Dakika 80. Top istiyor. Mehmet Topal. Mehmet, Mehmet vuruyor. Tekrar kaleciden Mehmet'in önünde kaldı top. Mehmet Topal. Kaleci Volkan Babacan. İzleyiciler. Tarihimizdeki ilk Çek Cumhuriyeti deplasman galibiyetini alıyoruz.
Geçen sefer de konuşmadığımız için bu sene UEFA'dan ceza yemeyelim diye geldim. Ancak benim yerimde siz olsanız konuşur musunuz? Benim yerimde siz olsanız sevinir misiniz? Dolayısıyla bana anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Allah ülkeme bir daha böyle şeyler göstermesin. Yani çok konuşuruz, çok dertleşiriz, çok futbolla ilgili deklarasyon yayınlarız, bunları telafi ederiz ama bu canları telafi edemiyoruz maalesef. Biz de bu ülkenin tüm milli takımda bir parçasıyız. Keşke buradan herkese bu galibiyeti hediye eden bir ortam olsaydı. Onun için kusura bakmayın, ne keyfim var, ne eğlencemiz var, ne sorulara cevap verebilirim. İzlanda maçına gidiyoruz işte. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ülkemin yardımcısı olsun. İyi akşamlar. Yapacak bir şey yok. Kusuruma bakmayın.
Tomu chybělo víc fotbalových akcí a určitě víc zajímavých momentů pro fanoušky obou dvou stran.
İlk yarıda daha dengeli bir oyun sergiledik. Elbette futbol güzel bir futbol değildi, seyirciler için oynanan bir futbol değildi ve karşılıklı olarak daha yapıcı olabilirdi. İkinci yarının başlarında 2-3 güzel durum yakaladık. Ladislav Krejčí birkaç kontratak şansı buldu. Ancak bunlar olumlu sonuç vermedi. Ancak penaltıdan yediğimiz gol sonrasında Türk takımı tecrübeli bir şekilde maçı başarılı bir şekilde sona erdirdi.